D vitamini N S P herkes için gereklidir. Benzersiz özellikler. Güçlü sağlık yardımı. D vitamini N S P, osteoporozun önlenmesi için gereklidir. Kalsiyum ve fosfor emilimini iyileştirmek için gereklidir. Güçlü bağışıklığı destekler. Cilt sağlığı üzerinde olumlu etki. Ruh halini iyileştirir. Canlılığı artırır. D vitamini vücutta birçok işlevi yerine getirir. Sağlıklı diş ve kemiklerin korunmasına yardımcı olur. Bağışıklık sisteminin sağlığı için çok önemlidir. İyi beyin ve sinir sistemi sağlığı için gereklidir. Pankreasa yardımcı olur. Sağlıklı akciğerleri ve kardiyovasküler sistemi destekler. Kanser gelişiminde rol oynayan genlerin ekspresyonunu etkiler. Bir onkoprotektördür, yani bazı kanser türlerini önler. D vitamini sadece kemik dokusunu değil aynı zamanda ince bağırsakları, böbrekleri ve diğer organ ve sistemleri de etkiler. Bu vitaminin düşük seviyelerine sahip kişilerin soğuk algınlığı geçirme olasılığı daha yüksektir. Onlarla yeterli miktarda sağlananlardan daha sık. Gıdalardaki D vitamini içeriği düşüktür. Normal bir diyetle D vitamini eksikliği oluşur ve bu, ek alım ihtiyacını belirler. Bağışıklık ve D vitamini. D vitamini bağışıklığın düzenlenmesi için çok önemlidir. D vitamini kardiyovasküler, otoimmün ve onkolojik hastalıkların gelişimini engeller. D vitamininin etkisi altında kan hücrelerinin oluşumu gerçekleşir. D vitamininin antiinflamatuar etkisi vardır. Kronik D vitamini eksikliği, bir dizi ciddi hastalığın gelişiminde bir risk faktörüdür. Bunlar onkolojik, otoimmün ve kardiyovasküler hastalıklardır. D vitamini eksikliği sedef hastalığı ve vitiligoda provoke edici bir faktördür. Kanda başlangıçta düşük D vitamini seviyeleri olan kişilerde koronavirüs pnömonisinin daha şiddetli ilerlediği kanıtlanmıştır. D vitamini eksikliği ile hafıza bozukluğu, kas ağrısı ve uykusuzluk not edilir. Çocuklarda raşitizm hastalığının ana nedeni D vitamini eksikliğidir. D vitamini eksikliği ve buna bağlı kalsiyum eksikliği tehlikeli bir durumdur. Hem çocuklukta hem de yetişkinlerde bu, yaralanmaların artmasına neden olabilir. D vitamini ve kalsiyum eksikliği, çifte tehdit durumu ortaya çıkıyor. Kalsiyum ve D vitamini metabolizmasının ihlali, kas ve iskelet kontrolünde bozukluklara yol açar. Bu yaralanmaya giden yoldur. Kemik dokusunda kalsiyum eksikliği ile herhangi bir yaralanma daha da tehlikelidir. Daha büyük bir zarar verici etkiye yol açabilir. D vitamini ve kalsiyum çift korumadır. Kalsiyum N S P ürünlerine dikkat edin.
Ayrıca fosfor, magnezyum ve D vitamini içerir. Bu iki N S P ürünü birbirini çok iyi tamamlar. D vitamini eksikliği beslenmede yetersiz kaldığında, güneş ışığının etkisi ile ciltte yeterince oluşmadığında ortaya çıkabilir. Ayrıca metabolize olduğu karaciğer ve böbrek hastalıklarında. Çocuklarda raşitizm hastalığının ana nedeni D vitamini eksikliğidir. Vitamin D üç N S P, uygun bir pakette yüksek kaliteli D vitamini kaynağı. D üç vitamini kolekalsiferol. Bir tablette altı yüz uluslararası birim on beş mikrogramdır. Bu, yeterli günlük ihtiyacın yüzde yüz ellisidir. Çok uygun uygulama. Yetişkinler için doğru dozu çevirmek kolaydır. Çocuklar için çok uygun. Bu, şeftali ve tropikal meyve aromalı küçük, emilebilir bir tablettir. Büyük paket, yüz seksen tablet. Vitamin D üç N S P, Avustralya ve Yeni Zelanda'dan doğal, çevre dostu ham maddelerden elde edilir. Vitamin D üç N S P'nin yirmi beşinci pazarda ve Türkiye'de on beş mikrogram olan altı yüz uluslararası birim dozda sunulmasına dikkatinizi çekerim. Avrupa Birliği ve Amerika'da iki bin uluslararası birimin dozajı elli mikrogramdır. İşte ürün Türkiye'de altı yüz uluslararası birim on beş mikrogram. A B pazarı, bir tablet iki bin birim ve elli mikrogram içerir. A B D pazarı, iki tablet yüz mikrograma eşittir. elli mikrogramlık bir tablet ve iki bin uluslararası birim. Tıpkı A B pazarında olduğu gibi. Dikkatinizi N S P Super Complex'e çekiyorum. D vitamini, antioksidanlar, mineraller, eser elementler, bitki özleri dahil vitaminler. N S P, yeterli D vitamini almanızı sağlar. Sorulara geri dönelim. Bu hapları almam gerekir mi? Besinlerimizde yeterince D vitamini var mı? Bronzlaşırken D vitamini almak ve hap almamak mümkün mü? Güneş yanığı sorusuyla başlayalım. Güneş yanığından D vitamini alabilir misin? Evet, yapabilirsin. D vitamini güneşe maruz kalma sırasında üretilir. Bununla birlikte, güneşten koruyucular derideki D vitamini üretimini neredeyse yüzde doksan dokuz oranında engeller. Giyim yüzde altmış civarında. Aşırı güneşlenme ile kendinizi güneş ışınlarından korumazsanız cilt kanseri olabilirsiniz. Çok tehlikeli. Besinlerimizde yeterince D vitamini var mı? dört yüz uluslararası birim D vitamini almak için günde yüz elli gram somon veya sekiz yüz elli gram morina yemelisiniz.
dört yüz birim D vitamini yaklaşık yirmi tavuk sarısına eşittir. yüz gram hayvan karaciğeri, elli üniteye kadar D vitamini. yüz gram tereyağı, otuz beş üniteye kadar D vitamini. Yumurta sarısı, yirmi beş üniteye kadar. yüz gram et, on üç birime kadar. yüz gram mısır yağında, dokuz birime kadar, sütte eksi yüz mililitrede dört birime kadar. Yaklaşık altı yüz uluslararası birimin günlük insan ihtiyacı ile besinlerimizde yeterli D vitamini var mı sorusuna bir kez daha dönelim mi? Hayır, yeterli değil. Güneş yanından D vitamini alabilir misin? Evet, tehlikeli bir yol. Cilt kanseri giderek daha popüler hale geliyor. Bu hapları almalı mıyım? Sağlıklı seçiminizi yapın. N S P şirketi, yüksek kaliteli, kullanışlı, doğal ve çok etkili bir ürün sunar.